Elhamdülillah. Elhamdülillah. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Neşhedü en la ilahe illallah vahdehu la şerike leh. Ve neşhedü enne seyyidena Muhammeden abduhu ve resuluh. Amma ba'du fe ya ibadallah. İttakullaha ve ati'uh. İnnallaha ma'allezine tekav vellezine hum muhsinun. Kâle Allahu Teala fi kitabihil kerim. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Vellezine izâ enfekû lem yusrifû ve lem yakturû ve kâne beyne zâlike kavâmâ. Sadakallahul azim. Ve kâlen nebiyyü sallallahu aleyhi ve sellem. Kulû ve tasaddakû velbesû fî gayri israfin ve lâ mehiletin. Sadaka Resulullah ve netaka Habibullah. Muhterem Müslümanlar, bizleri yaratılmışların en üstünü, en mükemmel ve en mükerrem olanı olarak yaratan Allah Celle Celaluhu, bizi yeryüzüne gönderdikten sonra yeryüzünü imar ve inşa etmemiz için bize her türlü nimeti bahşetmiştir. Ve bize bahşettiği bu nimetlerin tamamı bir emanettir. Bize düşen emanete sahip çıkmak, söz söylerken, iş yaparken karşımızdakini incitmemek, dengeli olmaktır. Yine bize emanet edilen maddi ve manevi imkanlarımızı iktisatlı kullanmak ve asla israfa kaçmamaktır. Ne hazindir ki bugün dünyanın bir bölgesinde farklı coğrafyalarda bir lokma ekmeğe muhtaç, açlıkla karşı karşıya kalmış insanlar varken diğer tarafta ekmekleri çöpe atan ve tonlarca gıdayı israf eden savurgan bir toplum olduğunu görüyoruz. Allah insanoğluna verdiği bu nimetlerin hesabını soracaktır. Sümme letus'elunne yevme izin anin naim.
Ayet-i kerime buyurur ki, sonra size verilen nimetlerden hesaba çekileceksiniz. Ve bu hesabı görmeden kimse huzurdan ayrılmayacaktır. Kıymetli kardeşlerim, Yüce Allah Kur'an-ı Kerim'de müminleri tarif ederken şöyle buyuruyor. Onlar harcama yaptıklarında ne israf ederler ne de cimri davranırlar. Bu ikisi arasında orta bir yol tutarlar buyurur. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz de kibre kapılmadan, israfa kaçmadan yiyin, sadaka verin ve giyinin buyurur. Ama ölçülü olun. Asla azgınlığa götürecek bir kibirlenme ve gururlanmaya kapılmayın buyuruyor. Başka bir hadis-i şerifte de Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz iki nimet vardır ki insanların çoğu onların değerlendirilmesi hususunda aldanmıştır. Bunlardan birisi sağlık, diğeri boş vakittir. Maalesef bugünün insanı modern hayatın beraberinde getirdiği birçok teknolojik imkanlarla hayat rahatlaşmış olsa da beraberinde birçok insani ve ahlaki değerler alıp götürdü. Bu aradaki ölçüyü biz kuracaktık. Kendimizi bu kadar modernizme kaptırmayacaktık. Sosyal hayatın içerisine bu kadar dijital dünyayı sokmayacaktık. Ahlakı da mahvediyor. Geleneği, örfü, adeti de yok ediyor. Çocuklara özellikle yapmadık tahribat bırakmıyor. Alkolden, uyuşturucudan tutun da her türlü melaneti, kötülüğü gençlere bulaştırma noktasında maalesef onun ayarını da yapamadık. Ne kadar kullanacağımızı, ne kadar ona zaman tahsis edeceğimizi bilemedik. Günün çoğunluğunu ekran başında, internet başında geçiren tanıdığımız insanları düşünün. Vakit israf oldu. Buna bağlı olarak sağlık da elden gitti. Halbuki Rabbimiz ömür denen malzemeyi sayılı ve sınırlı nefeslerle dolu olan hayatı bize emanet vermişti. Maalesef onun da kıymetini insanoğlu bilemedi. Çünkü imandan, ibadetten ve ahlaktan yoksun yaşanan bir hayat boştur. İsraf edilmiş bir hayattır.
tüketilmiş bir hayattır. Bugün her birimizin şikayetçi olduğu konulardan birisi de çevrenin ve doğal yapının israf edildiğidir. İnsanoğlunun maalesef sonu gelmez ihtirasları, aşırı tüketme arzusu, aşırı savurma çılgınlığı onu maalesef israfın içerisinde boğdu. Tüketirken tükendiğinin farkına varmadı. Bu aynı zamanda bir ahlaki sorundu, manevi bir hastalıktı. Bunun reçetesi de Allah'ın kitabı Kur'an, Peygamberi Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin emir ve tavsiyeleriydi. Eğer hayatımızı düzene sokacaksak, israftan kurtulmanın yoluna bakacaksak, Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem bize nasıl bir yol tarif etti, onu takip edeceğiz. O halde aziz kardeşlerim, hayatımızın her alanında israfı değil, tasarrufu hakim kılalım. İsrafı önlemeye önce kendimizden ve ailemizden başlayalım. Unutmayalım ki israf sebebiyle sadece paramız, sadece malımız, sadece elde ettiğimiz imkanlarımız yok olmuyor. Aynı zamanda umutlarımız ve geleceğimiz de yok oluyor. Rabbim nimetin emanet olduğu bilinciyle bir gün hesaba çekileceğinin şuur ve idrakiyle israftan kaçınanlardan eylesin. Rabbim huzura gittiğimizde hesabı verilebilecek bir hayatla huzura gitmeyi hepimize nasip eylesin. Ela inne ahsenel kelam ve eblaga nizam kelamullahi kema kâlallahu tebareke ve teâlâ fil kelam ve izâ kurel Kur'anu Elhamdülillah, elhamdülillah, elhamdülillah hamdel kâmine ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Ta'zimen li nebiyyih fekâle azze ve celle min kail muhbira ve amira. İnna Allaha ve melâiketehu yusallûne alen nebiy. Ya eyyühellezîne âmenû sallu aleyhi ve sellimu teslîmâ. Allahümme salli ala Muhammedin ve ala ali Muhammed kema salleyte ala İbrahim ve ala ali İbrahim inneke hamidun mecid.
Ve barik ala Muhammedin ve ala ali Muhammed kema barakte ala İbrahim ve ala ali İbrahim inneke hamidun mecid. Allah'ım İslam'ı ve Müslümanları muzaffer eyle. Devletimizi, milletimizi, vatanımızı her türlü afetlerden, musibetlerden, tehlikelerden koru muhafaza eyle. Bizi, anamızı, babamızı ve bütün Müslümanları bağışla. Şüphesiz sen affeden, tövbeleri kabul edensin. Amin. İnna Allaha ya'muru bil adli vel ihsani ve ita'i zil kurba ve yenha anil fahşai vel munkeri vel bagyi ya'izukum leallekum tezekkerun. Allah'ın kulları, muhakkak Allahu Azimüşşan adaletle, ihsanla, yakın ve uzak akrabayı gözetmekle emrediyor. Yine Allah Celle Celaluhu her türlü azgınlıktan, hayasızlıktan, kötülükten, münkerattan nehyediyor. Tutasınız size böylece vaaz nasihat ediyor.